Tarihte ilk Türk devleti Büyük Hun İmparatorluğu'nun başkenti Ötüken Lungcheng. Batı Hun İmparatorluğu'nun başkenti Taraz. Avrupa Hun İmparatorluğu'nun başkenti ise Etzelburg. Ak Hun İmparatorluğu'nun Belh. Göktürk İmparatorluğu'nun Ötüken Kosoçay. Avar İmparatorluğu'nun Segedin. Hazar İmparatorluğu'nun Semender İtil. Uygur Devleti'nin Hambalık Karabalsagun. Karahanlar Devleti'nin Kaşgar. Gazneliler Devleti'nin Gazne Delhi. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun Nişapur Rey İsfahan. Harzemşahlar Devleti'nin Gürgenç. Altınordu Devleti'nin Saray. Büyük Timur İmparatorluğu'nun Semerkant. Babür İmparatorluğu'nun Lahor Delhi. Osmanlı İmparatorluğu'nun Söğüt, Bursa, Edirne, İstanbul. Azerbaycan Cumhuriyeti, Bakü, Kazakistan Cumhuriyeti, Almatı, Astana, Kırgızistan Cumhuriyeti, Bişkek, Özbekistan Cumhuriyeti, Taşkent, Tacikistan Cumhuriyeti, Duşanbe, Türkmenistan Cumhuriyeti, Aşkabat. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkenti Ankara. Ey yüce medeniyetlerin şerefi, ey yüzyılların şanlı tarihi, taşıyla, toprağıyla, bayrağı yıldızıyla müjdeledin başkenti. Ankara'nın başkent olmasının 89. yılı kutlu olsun.